Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Çok istediğiniz bir dileğiniz var gerçekleşmesini, bir kişiyle alakalı bu dileğiniz. Uzun bir yolculuk sizleri bekliyor bu dileğinizle alakalı. Yolunuz açık olacaktır. İki kişi olabilirsiniz bu yolculuk esnasında. Maddi açıdan hayırlı gelişmeler sizleri bekliyor. Burada isminde E ve R harfi bulunan bir erkek tarafından bir takım konularla alakalı soru yağmuruna tutulabilirsiniz diyebilirim. Yani emin olmadığı şeyler üzerine size bazı sorular yöneltebilir. Çünkü şu ana kadar gizlediğiniz bazı şeyler var ve bunların farkında olduğunu görüyorum. İsminde S harfi, ilk isminin ilk harfi S veyahut Ş olabilir. Bu kişinin böyle ilk veyahut ikinci evliliği olan veyahut ilişkisi, ilişki anlamında da olabilir. Bir konuyla alakalı, o şekilde bir konuyla alakalı, yani evliliğiyle veya ilişkisiyle alakalı bir takım gelişmeler olacak. Çünkü bu üçüncü bir şahıs var burada. İsminde H harfi var. Soy isminde de olabilir. H ve Y harfi var. Bu kişi bir böyle karşılık verecek, tepki gösterecek biriyle alakalı ve siz de arada kalabilirsiniz. O yüzden biraz daha böyle insanlara veyahut çevrenizde kan bağı olan kişilere, arkadaş ortamında olsun, biraz da daha böyle sakin olmaya çalışın. Duygularınızı kontrol edemediğinizi görüyorum. Yani insanlara karşı tavrınızın da biraz daha böyle sakin olmasını şey yapın, yani biraz daha sakin olun. Çünkü burada ilerleyen dönemlerde sizi hayırlı gelişmeler var bazı konularla alakalı. Güzel haberler alabilirsiniz. Özellikle maddi açıdan finansal durumunuzla alakalı hayırlı gelişmeler olacaktır. Eğer borçlarınız varsa kısım kısım, yani ufak miktarlarda bu borçlarınızı kapatabileceksiniz. Burada yedili bir vade içerisinde bir kişiyle görüşme yapacaksınız. Bir sağlık kurumuyla alakalı bazı gelişmeler olacak. Sizin veyahut sevdiğiniz bir kişinin veyahut kan bağınızda olan bir kişiyle alakalı hayırlı gelişmeler olacak. İsminde de E harfi olduğunu görüyorum.
Burada dörtlü bir vade içerisinde sizinle alakalı hayırlı gelişmeler olacak. İş ortamıyla alakalı yani bir takım işler üstlenebilirsiniz. İsminde S, Ü harfi bulunan, yani ilk ve ikinci harfi S, Ü, Süleyman olabilir. Yani erkek olduğunu da görüyorum. Süleyman olabilir. S ve Ü harfi var. İlk harfleri olduğunu görüyorum. Bu kişinin bir takım görevleri olabilir. Bir şeylerin artık üzerinde durması gerekiyor. Yani bu kişinin size bir takım işlerinize yardımcı olabilir. Bazı aksaklıklar olabilir ilk önceleri ama daha sonrasında toparlanabilirsiniz bu kişiyle alakalı. Burada isminde R harfi olan bir erkekle bir görüşme yapacaksınız. Yalnız olduğunu görüyorum. Soy isminde de R harfi olabilir. İsminde M harfi olan bir kişinin yanına gideceksiniz ve bu kişiyle hiç kimseye söylemediğiniz bir takım sırlarınızı açığa çıkarabilirsiniz veyahut bu kişi size söyleyebilir. Sizin sırlarınızı bir yerden duymuş olabilir ve ne kadar gerçeklik payı olduğunu öğrenmek isteyebilir. O yüzden biraz daha dikkat edin derim. Yani çevrenizle konuşurken biraz daha dikkat edin. Burada bir bayan var. Sizden yaşça küçük olduğunu görüyorum. Yani 1-2 yaş veyahut en çok 7 yaşa kadar sizden küçük olabilir. Bu bayanın çok böyle kötü anlamda güçlü olduğunu görüyorum. Yani kafanızda da bu kişi var. 3 kişi gidiyorsunuz o kişinin yanına. E ve T harfleri var gittiğiniz kişilerin isimlerinde. Gidiyorsunuz ama ne olacağını bilmediğiniz bir yere gidiyorsunuz. Bu kişi de pek iyi biri olmadığını görüyorum. O yüzden biraz daha dikkat edin derim. Sizden istenilen bazı görevler olacak. Yapmanız gereken, yani yerine getirmeniz gereken bazı görevler sunulacak. Bunları reddedin derim. Yani her şeyi üzerinize almayın derim. Yani iyi düşünün. Eğer güvendiğiniz insanlar varsa onlarla paylaşın. Yani fazla tanımadığınız kişilere de pek açılmayın derim. Çünkü sonuçlarına katlanmak zorunda kalabilirsiniz.
Ayın 27'si bugün veyahut en geç 27 güne kadar size bir haber gelecek. Bu haber isminde F harfi veya soy isminde F olan bir kişi hakkında olacaktır. Geçmişinizden gelen bir kişi, yani geçmişinizde bazı yaşanmışlarınız var o kişiyle. Kararlar almak zorunda kalabilirsiniz. Yani tam olarak o kişinin sevdikleriyle birlikte olacaksınız ve o kişilere nasıl konuştuğunuza dikkat edin. Çünkü bu kişiyle alakalı, onun çevresindekiler veyahut yakınlarıyla alakalı bazı gelişmeler olacak. Geçmişten gelen ve ispat edemediğiniz bazı şeyler olacak. Yani dedikodu olabilir. Sosyal medya ile alakalı bazı gelişmeler olabilir. O yüzden biraz daha dikkat edin her yaptığınıza, her söylediğinize. Sağlık durumlarınızla alakalı bazı sıkıntılar olduğunu görüyorum. İkili bir vade içerisinde bir haber alacaksınız ve bu sizi biraz daha gerebilir. Ama endişelenmenize gerek yok. İlerleyen dönemlerde üçlü bir vade içerisinde biraz daha rahatlamış görüyorum sizi. Her şey inşallah yoluna girecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Sizi uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.